Hadi be Aybike. İyi ol artık. Ne olur iyi ol.
Sağ olun hocam.
Ve son olarak Ömer Eren'le sınıfın tek takdirname belgesi.
Ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan Beni de sonunda biri dese bile susmayı bile ölürüm olmam sistem.
Versene biraz ben. Seni Aybike'nin yakınında dahi görmeyeceğim. Tamam mı?
Diyorsun.
Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar tribede bağladı damlıyor agalar.
Yarana bıçağın kafana sıçan intikam başka bir zaman dökemem şimdi kan.
Burada beklemesen evine git.
Niye ayrıldık biz niye niye? Ölüyordum senin uğruna ben. Yaşamak ölürken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben.
Uzun zamandır hiç hissetmediğim kadar iyi hissediyorum kendimi.
İyiyim diyorsun da doktorlar niye öyle demiyor sevgili teyze? Hı?
Hatırlamazsın ben unutmam nasıl yandım, yüreğim kaldı sana.
Sen seçip versene buradan bana bir tane. Seni zehirleyeceğimi düşünüp şu kütür kütür erikleri yemeyip ziyan edeceksin diye korkuyorum.
Tabii tabii kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar kafama değil bak nereme geldi. Tabii tabii.
Sen baktın ardına ne ben hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular.
Beni unutmayacaksın değil mi?
Bilmem. Sen beni unutacak mısın?
Hayır unutmayacağım Ömer tabii ki de.
Ben de hayır unutmayacağım tabii ki de Süsen.
Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dön desem tersine dünya döner mi?
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Artık herkes hak ettiğini yaşayacak ve biz çok mutlu olacağız.
Hadi delirin yo bu tamam bingo bir sabah.
Mesela hepimizin odası olan çok güzel bir ev.
Bu gece benim her yerde patron. Ne klişe severim ne de şablon. Beni kimseyle karıştırma. Rahatsız ettiysek pardon.
Biz seni çok sevdik sevgili teyze.
Ve biz tüm sevdiklerimizi kaybediyoruz. Tüm sevdiklerimiz elimizden kayıp gidiyor. Annemiz, babamız, yetmedi abimiz. Biz senin bizimle olmanı, bizimle kalmanı istiyoruz. Ailemden birinden kaybedemem.
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın.
Ömer oğlum, biz hastanedeyiz. Sevgi teyze fenalaştı.
Ellerimle yazdım bu sonu. Şimdi yerle bir şehrin yolu.
Sevgi teyze sizinle yolu kesişinceye kadar yaşamak istemiyor. Siz ona yaşama sevinci verdiniz. O da karşılığında size bu evi bıraktı.
Ne?
Bana düşlerini geri ver, gerisi hep sende kalsın. Bana son kez öyle gülüver, yüreğim de sende kalsın. Bana hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım. Ezberimde yüzün, silmek öyle kolay mı? Kaderimde bir düğüm, çözmek öyle kolay mı?
Biz seni çok sevdik Sevgi teyze. Çok sevdik. Biz tüm sevdiklerimizi kaybediyoruz. Tüm sevdiklerimiz elimizden kayıp gidiyor. Annemiz, babamız, yetmedi abimiz. Kimi sevsek kaybettik.
Siyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim.
Senin şu topal tavşan vardı ya hani. Benim tilkiler olmasa bile galiba başka tilkiler senin tavşanı yakalamış. Bundan sonra da ona göre davranırsın. Hadi yolun açık olsun. Bıyık yakışmış.
I'm so fresh, man. Y'all scared to do it how I do it.
Senin saçma bulduğun bu ziyaretimi sonlandırayım. Kısa keseyim. Değil mi? Gideyim yani.
Vallahi beni çok şaşırttın Tolga Barçın. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aybike Eren. Bundan sonra kendine iyi bak. Bir de hızlı iyileş. Geçmiş olsun tekrardan.
Sevgililer. Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Sarsam seni kollarımdan bir gün alırlar.
Al bedenimi yanına, inan ki yeter bana. Gel unutalım her şeyi, günahı boynuna. Benim üzerime üzerime yağsın yağmurlar. Neden kara bahtım var?